Seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Çıkışta gelir alırım bir şeyler yaparız tamam mı? Aa, ya çok güzel olurdu ama biliyorsun benim sınav hattam. Ders çalışacağız çıkışta kızlarla. Hadi, hadi gidiyorum ben geç kaldım. Her varmış orada El ele tutuştun mu onla Cevabını ver sallanma Doğru mu yoksa palavra Kelimeler anlatmıyorsa Gözlerin içi söyler bana Kimleydin o gün aslında Telefonu açmadın da Aldattın mı beni Bunu yaptın mı bana Bir şey söyle Durma öyle Sakladın mı benden İhanetin neden şey söyle Bakma öyle Bu kadar olmaz gözün doysun Sebebi ne olursa olsun Yapılmayacak şeyler var Tehlikeli bir o kadar Bildiğim yalnız duyduğum kadar Bir de sen acaba neler var Aklımda bin türlü soru kullanmadım bir sonunu Aldattın mı beni Bunu yaptın mı bana bir şey söyle, durma öyle. Saklattın mı benden, nihanetin neden? Bir şey söyle, bakma öyle. Alo? Alo, ne abi? İyi ya, sen nasılsın? İyi. E, şey diyeceğim ya, e, sen abi? Evet abi? E, seninki var ya abi. Ee? E? E, seninki abi? Bizim. De. Ee, ve şey yanımda da e, o varmış abi maalesef Benimki kim varmış yanımda ya? Ee, i̇şte o var yani bir tane şey vardı ya yani senin hani, Evet Çocuk Hiç anlamadım ki şu şey. an ee, Seninki var ya abi, seninki Evet, evet. Ha ağabey <laughs> Ağabey <laughs> Aaaa Valdattın mı beni bunu yaptın mı bana Bir şey söyle durma öyle Sakladın mı benden ihanetin neden Bir şey söyle bakma öyle Aldattın mı beni bunu yaptın mı bana Bir şey söyle durma öyle Sakladın mı benden ihanetin neden Bir şey söyle durma öyle